İlyas, sen oyun oynayalım mı?
Hı hı.
Suyun altından ne renk taş çıkarabilirsin ona bak.
Beyaz.
Önce beyaz mı olsun o zaman?
Hı hı.
Tek tek renkler isteyeceğim ama senden, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Bir. Yardım edeyim mi sana dalmana?
Hı hı.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar bana bir bakın. Beyaza benziyordu ama.
<laughs> Suyun altında.
Arkadaşlar.
Bir daha deneyelim mi?
Hı hı. Arkadaşlar.
Efendim.
Bakın şimdi simitin üstündeyim. Hem de biz derindeyiz arkadaşlar.
<laughs>
Gelin göstereyim. Ver babacığım.
Dur hayır, burada biz oyun oynuyoruz. Dur bir oyunumuzu bitirelim. Hadi İlyas. Omuzundan tutup yardım edeceğim ben sana, tamam mı?
Hı hı.
Beyaz mı çıkaracağım? Bir, iki, üç. Wow, bakayım. En beyazını çıkarmışsın. Şimdi bir tane de siyah isteyebilir miyim? Hadi bakalım. Bir, iki, üç. <laughs> Şimdi sen kendin bir renk söyle, onu çıkar.
Arkadaşlar bakın tamam biz denizdeyiz. Ayağım yerde değil. İzleyin.
Bakayım. Hani ayağın yerde?
Bak ayağım yerde olmadan şey uçacağım bak.
Gö- göster.
Kamera şöyle.
Göster.
Mı? E ben de yaparım. Ne varmış bunda? Kim gidiyor da? Bu kez suyun altında poz verelim mi?
Dur. Hadi bir tane de bir beyaz taş çıkar. Bir, iki, omuzundan tutacağım. Üç.
Hı.
Vay, en güzel taşları buluyorsun İlyas. Çok güzel taşlar bunlar. Sen göstersene bunu bana böyle üçünü birden. Böyle.
Böyle.
Evet, poz olsun bak. Bakayım.
Bu birazcık yumurtaya benziyor.
<laughs> Öbürler güzel. Tamam.